Bir süredir siyasetin gündeminde çözüm sürecinin yeniden başlayacağından ve AK Parti ile HDP'nin yakınlaşacağından bahsediliyor. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mehmet Ali Güller, AK Parti, CHP, MHP ve HDP arasında süren ittifak mücadelesini yazdı. İşte Güller'in o yazısı. Cumhur İttifakı'nın 2023 planı netleşiyor. AK Parti MHP ittifakının Kürt açılımı anlamına gelen bu plana daha somut olarak HDP'yi CHP ile ittifaktan uzak tutma operasyonu diyebiliriz. Daha iyi anlatabilmek için bir süredir yapılmakta olan karşılıklı mesajlaşmaları anımsamamız gerekiyor. Bu köşede 19 Haziran'da konu HDP'nin oyu başlıklı bir inceleme yazmıştık. AK Partili Mehmet Metiner'in Kürtleri yanlış politikalarla HDP'nin kucağına itmenin vebali ağır olur, Sırrı Süreyya Önder'in mevcut iktidar gidecek de gelecek olan kör bıçağıyla bekliyor gibiyken neyle umutlanacağız? Selahattin Demirtaş'ın kimse bizi iki kötü arasında tercihe zorlamaya kalkmasın ve Altan Tan'ın neden Erdoğan'a keskin bir düşmanlık, öbür tarafa bedava bir dostluk kuruyorsunuz? Kürtler Cumhurbaşkanlığı seçiminde altından değerli bir fırsat yakalayacak. Bu fırsatı iyi değerlendirmeleri gerekir mesajlarını değerlendirmiştik. Ve Erdoğan'ın MHP'den vazgeçmeden Kürtlerin oyunu almaya ihtiyacı olduğunu belirtmiş. HDP'nin böbürlenerek Öcalan üzerinden bir parçasını Cumhur İttifakı'na eklenmesi beklentisi konuşuluyor demiştik. Bu mesajların ardından 9 Temmuz'da Diyarbakır'a giden Erdoğan iki temel mesaj verdi. 1. Diyarbakır'da 2005 yılında ne demişsek bugün de aynı yerdeyiz. Erdoğan 2005'te Kürt sorunu benim sorunumdur demişti. Ancak sonraki yıllarda da birçok kez Kürt sorunu olmadığını dile getirmişti. 2. Çözüm sürecini biz başlattık ama sonlandıran biz olmadık. Peki bu çizgi değişikliği AK Parti MHP ittifakında çatlak yaratır mı? Hayır, çünkü Devlet Bahçeli'nin Erdoğan'dan 3 gün önce grup toplantısında verdiği şu mesajlar aralarında bu konuda bir uzlaşma olduğuna işaret ediyor. Kürt'ten terörist olmaz, teröriste Kürt denilmez diyen varsa bu milletin evladı olamaz. Var diyen varsa vatan hainidir. AK Parti'nin HDP ile kaldığı yerden yeniden bir Kürt açılımı yapması pek olası değil. AK Parti o nedenle MHP'ye de kabul ettirerek bir başka açılıma yönelmiş görünüyor. 1. Sarayın birinci hedefi HDP kapatma davası gibi nedenlerle AK Parti'nin Kürt oylarının erimesini engellemek. Sarayın ikinci hedefi HDP yerine Kürtlerle açılım yaparak Cumhur İttifakı'na yeni Kürt oyları kazandırmak. Bu hedef için yeniden Öcalan'a başvurulacak. 3. Sarayın üçüncü hedefi HDP'yi bölmek, içinden yeni bir parti çıkmasını sağlamak. Bazı HDP'lilerin HDP'ye karşı yeni parti hazırlıkları basına yansıdı.
4. Sarayın dördüncü hedefi HDP'nin CHP ile ittifak yapmasını engellemek. SETA Genel Koordinatörü Burhanettin Duran, Erdoğan'ın Diyarbakır söylemleri kime yarar başlıklı yazısında aslında bu hedefleri dolaylı doğruluyor. Duran, Erdoğan'ın yeni çıkışıyla HDP'yi baskılama hedefi taşıdığını, Bahçeli'nin de Erdoğan gibi Kürt seçmeni Millet İttifakı tarafına bırakmamak gerektiğini gördüğünü belirtiyor. Duran'ın yazısında daha dikkat çeken kısımsa Erdoğan'ın CHP'yi sıkıştırma taktiğini anlattığı bölümdü. CHP ve İP özerklik ya da ana dilde eğitim konularına giremedikçe Erdoğan'ın yeni söylemiyle HDP arasında sıkışacak. Onlar bir şey vaat etmezken Erdoğan kimlik hakları ile ilgili reformlara ve çözüm süreci iradesine sahip çıkıyor olacak. Kılıçdaroğlu ve Akşener HDP'ye açık destek verirse bu defa Erdoğan'ın hiçbir zaman meşru demokratik hukuk düzeni içinde siyaset yapmayı düşünmeyen HDP ile neden birliktesiniz sorusuna muhatap olacak. Kısacası HDP'nin %10 oyu sarayın yeni operasyon alanını oluşturmuş durumda. O oyun bir bölümüne ve kendi Kürt oylarının erimemesine çok ihtiyacı olan Erdoğan her türlü aracı çekmeksizin çıkarmaya ve yeni araçlar oluşturmaya başladı.